Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel bir tarifle geldim. Kış hazırlığı yapıyorum. Arkadaşlar, türlü yapacağım. Onu da sizinle beraber paylaşayım istedim. Siz de yapın. Ben de sizinle yapayım beraber. Beğenirseniz siz de yaparsınız. Çok güzel oluyor. Kışın hem sağlıklı hem lezzetli gene yersiniz. Ben domatesin birazını kullanacağım arkadaşlar. O çok biraz yıkadım hepsini. Arkadaşlar, patlıcanları şöyle alacalı gene soyuyorum. Kış hazırlıkları yaptım arkadaşlar. Sizinle paylaşıyorum. Siz de inşallah denersiniz. Herkesin yaptığını Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Arkadaşlar, önce patlıcanları doğrayamamın sebebi tuzlu suya vuracağım. Onun için şöyle böyle fazla minik minik yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Yarım parmak enliliğinde yapıyorum. Yani erimesin. Ben patlıcan yemeğini çok seviyorum. Bunu da kışa hazırlık yapalım. Allah kısmet ederse sizinle beraber yapar yeriz. Ben böyle devam edeyim arkadaşlar. Patlıcanlarımı doğradım, bitirdim. Bakın. Şöyle tuz atıyorum arkadaşlar.
Böyle biraz bekleteceğim. Ovacağım biraz. Üstüne de su koyacağız. O siyah şeyi çıksın. Ondan sonra da birkaç defa yıkayın arkadaşlar. Önce şöyle güzelce bir tuzuna ovalım. Şimdi üzerine suyunu koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, hemen suyu yerlendi böyle. O gerini alırsak patlıcanımız daha lezzetli olacak. Böyle güzelce bunu bekletelim. 15-20 dakika beklesin. Onu 2-3 sefer yıkayacağım arkadaşlar. O suyunu değiştireceğim. Tekrar 2 sefer 3 sefer yıkayacağım. Şimdi bu dinlensin. Arkadaşlar şimdi ben biberlerime doğrayayım. Bakın. Köy biberi var. Kapyanın yeşil biberi var. Sivri biber var. Kırmızı biber var. Bunları ben çok iri olmayacak şekilde doğrayacağım. Şöyle bir tane doğrayayım sizle. Ben bu biberin beyaz kısmını almıyorum arkadaşlar. Çok faydalıymış. Sizlerin de almasını istemiyorum. Rahatsız etmiyor yani. Bakın arkadaşlar böyle. Biberleri biraz küçük. Böyle. Domatesimin de arkadaşlar birazını böyle doğrayacağım. Birazını da robottan geçireceğim. Biraz şöyle soslu sulu gibi olsun. Ben onların hepsini doğrayayım. Tencerede buluştururken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimin hepsini doğradım. Patlıcanımı 2-3 sefer sudan geçirdim arkadaşlar. Dediğim gibi domatesin birazını robottan geçirdim. Birazını öyle doğradım. Zaten biber de sizinle beraber doğramıştık. Arkadaşlar tenceremi ocağa aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz yağ koyuyorum.
Malzememiz çok. Bakın. Hemen hemen bir su bardağına yakın arkadaşlar. Önce biberimi ilave ediyorum. Şöyle bir kavrulsun. O kavrulurken iki diş sarımsağım var. Onu da rendeliyorum. Patlıcana biliyorsunuz sarımsak çok yakışıyor. Biraz yağ böyle kavrulsun, hem daha lezzetli olur arkadaşlar. Birkaç dakika sönsün, ağzını kapatayım. Arkadaşlar biberim çok güzel bir kavruldu. Şimdi patlıcanla ilave ediyorum. Patlıcan da şöyle bir yağ ile alazlansın arkadaşlar. Sarımsağın da kokusu çok güzel geldi. Birkaç dakikada böyle patlıcanla dursun arkadaşlar. Ondan sonra domatesi vereceğim. Patlıcanım da bir güzel yumuşadı. Bakın. Arkadaşlar şimdi önce robottan geçirdiğim domatesimi koyuyorum. Şöyle.
Domatesi iki çeşit doğradım arkadaşlar. Birini robottan geçirdim. Biraz sulandırsın diye. Birini de doğradım. Bakın arkadaşlar. Domatesi az olduğu mu olmaz. Biraz sulu olacak. Kavanozu da paylaştırırken zaten. Ben domatesin kabuklarını soymadım arkadaşlar. Robottan geçirdiğimi de soymadım. Ötekini de soymadım. Şimdi bunun altına bir kaynasın. Ondan sonra kısacağım. Şöyle 10 dakika 15 dakika kaynasın arkadaşlar. Şöyle de bir yemek kaşığı kadar da kaya tuzu vardı. Ondan ilave ettim. Biraz böyle güzelce pişsin. Ağzını kapatayım. Gördüğünüz üzere patlıcanım çok güzel pişti. Şöyle sizinle bir karıştırayım. Bakın. Her tarafı eşit olsun. Kavanozlar hepsi birbiriyle aynı olsun diye güzelce karıştırın. Arkadaşlar kavanozlarımı güzelce makineye attım, yıkadım. Kapaklarını kaynattım böyle. Şimdi kavanozlarıma doldurayım arkadaşlar. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin inşallah cümle Muhammed ümmetiyle arkadaşlar. Bir tanesini sizinle doldurayım arkadaşlar. Ötekilerini kendim doldurayım. Bakın. Suyu olmazsa dediğim gibi güzel olmaz. Böyle de ben doldurmaya devam edeyim arkadaşlar. Kavanozlarımın hepsini doldurdum. Bu sonuncuyu da sizinle beraber kapatayım arkadaşlar. 3, 6, 9, 10 kavanoz çıktı. Bir de kase çıktı. Onu da akşam yemeğinin yanında yeriz. Şöyle elinize bir kaşık alın arkadaşlar. Ya bıçak. Şöyle etrafından biraz havalarını alın böyle. Bakın arkadaşlar. Böyle yapın.
O kadar güzel oldu ki. Mutlaka siz de aynen yapıyorsunuz. Kışın da Allah kısmet ederse sizinle beraber yaparız arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar, şöyle bir havlu yardımıyla tutun. Kapağını böyle güzelce kapatın. Bakın arkadaşlar, sıkıştırın. Ben böyle ters çeviriyorum. Soğanacak kadar yarın bir gün kalmasını da isterim arkadaşlar. Üstüne bir şey kapatıp arkadaşlar, gün içinde eğer ki döndürdüğünüz bu kapakları attıysa onu hemen pişirin, yiyin. Kapaklarından emin olun. Dolabınıza iyiyle koyun. Benden böyle arkadaşlar. Çok lezzetli, çok da güzel oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kışlık türlü tarifi patlıcanlı. Bakın arkadaşlar. Kışa hazırlığım böyle yaptım. Siz değerli arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Eğer siz de yaparsanız afiyet şeker olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.